Merhaba arkadaşlar, YeterFeedleme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ARAMDA Çıldırmacaların üçüncü bölümünü çekeceğiz. Yanımda Emir, Emir var.
Merhaba arkadaşlar.
<sighs> Evet.
Yine beş bireyiz.
Aynen. Ve bana Lulu geldi. Lulu'yu hayatımda ilk kez oynayacağım. Hiçbir şey bilmiyorum ne kasılır. Çok mana harcıyor mu bu?
Fazla değil ama harcıyor biraz.
O zaman Ahenk Kadi'yi mantıklı olabilir.
Bana yine Lee Sin geldi. Ne yapacağım?
Çizme alalım, pot alalım, tamam.
Bana her zaman gibi yine Lee Sin geldi.
Berrak zihin aldım ben. Bir dakika, kimin Q'su ne? Ee, ateş ettiği nasıl bir şeymiş? Bu mu? Tamam.
Ben arkandaki kelebek de vuruyor ha.
W. Hedef hedef takıma üç saniye hareket hızı verir. Ee, rakip şampiyonu seviye yaratığı.
Başka bir yandan böyle küçük küçük bir canavar.
Ha doğru, yaratığa dönüştürüyordu bu. Hedef dostu. Pixel hedef dostu birim üzerine süre altı saniye yerinde. Dur ne? Ne oluyor? Kalkan. Pix hedef rakibe büyü hasarı verir. Hedefin görünür kalmasını sağlar. Ulti takım arkadaşını büyüterek yanındaki rakipleri havaya sorar. Takım arkadaşı yedi saniye üç yüz can kazanır ve yakındaki rakipleri yüzde otuz yavaşlatır. Hı. Tamam. Va asist alaydım lan, skill'leri okuyordum. Ama niye söylüyorsun şunlara videoda olduğumu? Söyleme. Aa bu ne lan? Kelebek de vuruyor.
Dedim ya sana kelebek de vuruyor diye.
Düz vuruşuna da vuruyor.
Evet ama her şeyde vuruyor.
Vay amık kelebeği, ne güzel bir şey. Fixer'ın her üç ışından oluşan bir saldırı toplamda bu ışınlar güdümlüdür ama başka birinin tarafından engellenebilir. Nasıl aldım hiçbir fikrim yok. E'ye dokun.
Nasıl çalıyor bak bak nasıl çalıyor bak.
E'ye bastım sadece ne boka yarıyor diye. Rakip şampiyonu ha, W yaratığa düşürüyor.
Kanka e böyle adamı kelebek.
Ne güzel lan, arkadaki şey de vuruyor. Oğlum damage'ı vermiyor la bu. Hayır, bir yanındakine vuruyor.
Ne?
Damage vermiyor.
Ya yanındakine vuruyor.
<laughs> Ne güzel bir şey lan bu böyle. <laughs> Hayvana dönüştü. Kendim hayvana dönüştürebiliyor muyum öyle?
Kanka büyüyebiliyorsun ama kendini dönüştüremiyorsun. Ultin büyüyor artı üç yüz can veriyor işte.
B C
İlave can veriyor. Şifa bas.
B C hepsini çekiyor ama var ya.
Şifa bas yoksa ölmüştü.
Bir dakika. E, Q ne boka yarıyor? Q mu fulluyoruz? Şu, şu şöyle atış atıyordu.
Ben, ben Q fullüyorum oynarken.
W ne yapıyordu? O küçük yapıyordu. Arkadaşa ne yapıyor bu? Hız mı veriyor?
Hız veriyor kanka bak. Bas bas bana.
Hız veriyor.
Bas bana.
Bastı bile mal birine. E'si e, rakibi ne yapıyordu? Hasar verip bizimkine de kalkan mı ne basıyordu? Demesine dur. Fix hedefini dostunun saniye yerine hedefini saldırması. Ha, kalkan aynı. Nasıl asist alamadım lan ben onu?
Ne güzel vuruyor. Emir gene ses yankılanıyor. Hatta şöyle kısacağım biraz sesini.
Şimdi
Bakayım. Hafiften var gibi ama pek sorun olmaz. Oğlum ben bunu anlamadım. Hangi tuşu? E'si sanki öylesine süs tuşu olarak koymuşlar gibi. Çok değişik.
kanka E'si adam böyle adamı görünür kılıyor ve vuruyor işte.
Piçliğine ben el alemi küçülteceğim ha. Bu kalkan veriyor değil mi? Kelebeğim nerede lan benim, vurmuyor.
Abi E, E atsan adama gelecek birazdan. Bak geldi.
B C Place. Oha ne vurdum lan.
Ya ananı satayım. Kim kimi kopardı?
Bu arada zaten ilk kez ananı avradınız.
Beş tane pot var.
Siz küçük Lulu'yu hafife mi aldınız? Aynen abi, ben niye pot içmiyorsam. Bu W falan kendime basabiliyor muyum?
Evet, hayır, evet kanka basabiliyorsun, hızlanıyorsun.
Gitti Allah'ın manyağı öldürmek için. Ya öldüremedi de ya. Ben ultiyi B C'ye basacağım ona.
Helal lan.
Ananı.
Ha ulti geldi. Lord bir ejder'e başlıyor.
Benim de ultim var. Havan kime?
Oğlum Caitlyn mal lan.
Acaba sohbet görünüyor mu videoda, onu merak ettim. Şuradan büyütebiliyorsam. Hatta şunu. Oy bu çok büyük, dur. Şöyle alayım. Daha iyi olur falan. Sohbet görünsün. Oğlum Lulu değişik, ben çözemedim hala.
Baba çaldı. Aha arayı.
Güzel, kostüm güzelmiş. Oğlum bu arkadaki kelebekle birlikte düz vuruş çok güçlü lan bunun. Güzel hero'ymuş. <laughs> Tam W vuruyordu, öldü anasını satayım.
Oo.
Daima etkili olur.
Oğlum ben sevdim lan bunu. Çok güzel. Bu mu? Bir dakika.
Kanka efsane.
Bu hareket hızı ve saldırı hızı. Ay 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 ay. Ya ayıp ya. Twisted. Ayıp. Kendime E basabilirim. E kalkan veriyor. Bunu unutmamam lazım. Lan Berrak Zihni aldım da hiç mana harcamıyor ki anasını satayım bu da.
Abi şansa bak.
Abi flash atacaktım. Hiç hiç görmedim onun ulti açtığını ben. Dur bunu almayacağım ya. Dur bir dakika bitireyim de bunu. Ee, şey alacağım. Rayla mantıklı olabilir. Sonra Luden alırım.
Evet, bunun tadı resmen bal.
Hmm, süpür...
Ya B C tank çıkması lazım.
A P çıkıyor. Ne oğlum, adam öldürüyor mu öldürüyor. Tank yok ki bizde.
Kanka hayır.
Sen tank çık.
Ben çıkmam tank oğlum, mal mısın?
Ya çık, ağzını ederim senin.
Mal mısın B C varken ben niye tank çıkıyorum? B C ben bir miyim oğlum?
Çok sevdim ha ben Lulu'yu, güzelmiş. B C çeksene oğlum şunu.
Ben geçiyorum öyle, mal sen niye geçiyorsun?
Ne bileyim.
Güzel.
Lan yaratığa dönüştü son anda şey oldu. Ay ay sekiz canım var.
Aynen eyvallah.
Emir onu alma, sekiz canım var.
Tanelere asla yan bakma.
Yavşak biliyordun öyle bir şey yapacağını. Niye kule ölüyor? Ha şey. Küçük olan.
Ka Ay beni çekti bu. Ha, şimdi bok gibi kabuğa yakalandım değil mi?
Yani bana vurdu.
La kabukları ben keseyim. Allah! Heh. Tabii git.
Oha manyak.
Nasıl öldürdüm yine bilmiyorum. Şöyle Ziggs. Abi de Ziggs vardı lan. E rakibe ne yapıyordu?
Kanka rakibi öyle şey işaretliyor rakibi. Nasıl çaldı bak bak bak.
Allah çarpsın Twisted vurmadı lan bile. Sadece orada bekledi. Aha öldüm. Nah çekersin benim ruhumu. Seni küçük bir yaratığa dönüştürürüm.
Bak bak izle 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 babayı.
Sana ulti basarım girersen. Ya da kendime.
Şu an ya.
Şurada.
Önüne geçtim önüne diye.
Ah ah ah. Oh. Dalsana lan.
Baba oynuyor.
Ne oynuyor lan? Ben ulti basmadım geberiyordun.
Baba iyice biliyordu.
Mal ulti üç yüz can veriyor. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Şu an altı yüz seksen canım var.
Tamam işte can verdim o yüzden. Çok rahat aldık lan. Video ilk hemen kısa da sürüyor. Bu videoyu hemen atarım ben. Yarım saate falan gider bu. İyi lan Lulu güzelmiş, zevkli.
Gel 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 gel. Bir can sana gel gel.
Dur geliyorum.
Al.
Ay, buz veriyor değil mi?
Gel canım al. W bas kendine it. Aynen.
Kes lan. Ay e yanlış skill basıp duruyorum şu an.
Şey gel sen abi.
Hayırdır birader, sen kimin arkadaşını öldürdün? Hayırdır?
Düz vuruşta aldım, yok artık.
Mal dört kişinin arasında kaldı bir zahmet.
Aynen, ben vurdum aranı size, size gelsin skor aslında diye. Hayır, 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 hayır.
Ben W fulluyorum ikinci olarak ama hata yaptım bence.
Ben onun W zaten daha çok uzun süre şey yok. O bir şey oluyor ya, küçük bir şey oluyor ya. Daha uzun sürüyor. Bilsem alır mı? Tamam.
Help.
Ya bak yine çaldı ya.
Vallahi geriye iki attım, bir tane geberdi.
Ben gidiyorum can almaya ya.
Abi Öner yok ya. Öner gelse.
Bir kere de Öner olsa üçümüz tekrar çok güzel olur da.
Aynen.
Öner gelirse evet size
Nasıl öldüm ya? O şeyi attı değil mi? Hmm, de A P kim var? Gerek yok ona, onun için. Luden alalım. Aynen. Ay çok sıcak. Uf.
Meraklı bir insan.
Abi şöyle bir yüz abone falan olsun var ya. Güzel olur.
Fazlası bile olur.
Bunu küçült küçültemiyormuşuz. Ya o neydi lan o fırlayan? Ha, Ziggs şey atmış.
çalmak için sıçra attı.
<laughs> Hayır, onu orada gördüm. Kimse görmedi sandım.
Salak.
Onları toza bulabilir.
Ulan değmedi.
Allahu Akbar. Farmları temizle mal.
Al çık çık.
Oğlum beni öldürecek adam doğmadı Allah.
Tamam.
İşlemedi ki.
Tamam. Oo.
Abi yine mi sur ya? Önceki elde sur verdik. Güzel ya, çok güzel ya.
Hayır çok zevkliydi lan.
Aynen. Hadi yine kapanış sen yapıyorsun.
Kısa sürdü.
Kapanış hadi sen yapıyorsun.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir ARAMDA Çıldırmacalar oyunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. İyi günler.